Merhabalar, M S C Sağlık'a hoş geldiniz. Bugün Braun temassız alından ateş ölçer modeline bakacağız. Devrim niteliğinde yeni teknolojisiyle klinik olarak ispat edilmiş, kesin, tutarlı ve hassas ölçümler yapar. Ürünümüzü temaslı ve temassız olarak iki farklı şekilde kullanabilirsiniz. iki saniyede sizlere ölçüm sonucu verir ve oldukça hızlıdır. Her iki modunda da klinik onayı vardır. Ateş ölçerimizde yönlendirme sistemi vardır. Yönlendirme sistemi dediğimiz ateş ölçeri alnınızdan oldukça uzağa çektiğiniz zaman size bir uyarı gönderir. Ürünümüzdeki nişan alma ışığı ise kaşlarınız arasındaki doğru ölçüde size doğru ölçüm yapmanızı sağlar. Yaş hassasiyetine bağlı olarak renk kodlamaları vardır. Bu da size doğru bir şekilde yaş skalasına yönlendirir. Ateş ölçerin tanımı yaşa göre değişir. Sonuçların doğruluğu için yaşı doğru seçmeniz gerekmektedir. Ateş ölçelerimizde yeşil normal, sarı ateşli, kırmızı ise yüksek ateşli olmaktadır. Sessiz modu ile karanlıkta çocuğunuzu uyandırmadan ateşini ölçebilirsiniz. Ayrıyeten ürünümüzde ekstra olarak yiyeceklerin sıcaklığını ölçme modu da vardır. Çocuğunuzun yemeğinin, suyunun veya banyo suyunun sıcaklığını ölçebilirsiniz. Tüm aile bireyleri için oldukça uygun bir ateş ölçerdir. Ürünümüzün açma kapama tuşu burada. Ürünümüzü açıyoruz. Ürünümüz şu an açılmış durumdadır. Buradan yaşımızı ayarlıyoruz. Buradan ateşimizi ölçüyoruz. Buradan da yemek, su ölçümünü yapabiliyorsunuz.